Merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir tarifle yine baş başayız. Bugün sizlere dana kavurma yapacağız. Evde yapacağız. Çok kolay bir tarif, güzel bir tarif, lezzetli bir tarif. Şimdi dilerseniz malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz burada. Dana etimiz var. But tarafından, yumurta tarafından doğradık. Şu şekilde kuşbaşı şeklinde, ufak kuşbaşı şeklinde doğradık etlerimizi. 2,5 kilo kadar etimiz var. Burada 2 tane soğanımız var. Yine ince bir şekilde doğradık. 6 diş sarımsağımız, 3 kaşık tereyağımız, tuzumuz, kekiğimiz, karabiberimiz. Burada fark ettiyseniz yağlarımız var. Burada kuyruk yağımız var. Kuyruk yağı çok lezzet veriyor kavurmaya. Onun için kuyruk yağı kullanacağız. 100 gram kadar kuyruk yağımız var. Yani 2 kaşık yemek kaşığına tekamül ediyor. Bir de etimizin üstünde çıkan yağları, yani kavram yağlarını doğradık biz. 50 gram kadar çıktı. Onları da içerisine atacağız. Daha güzel bir ahenk vereceğiz ve tam bir kavurma tadıyla kavurmamızı yiyeceğiz. Evet, şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Ocağımızın altını yaktık. Bu şekilde. Şimdi çok az bir sıvı yağ kullanacağız. Çok hafif bir sıvı yağ kullandık. Hafif. Şöyle yağımızı bir çevirdik. Sonra kavram yağlarını ve kuyruk yağını tenceremize buluşturduk. Bu şekilde güzelce kavuruyoruz. Evet, güzelce böyle şimdi yağlar birbirine karıştı. Kuyruk yağı, kavram yağı ve sıvı yağ çok güzel bir ahenk verdi şu anda. Çok güzel kokular yayılıyor. Şimdi zaten amacımız lezzet bizim. Burada güzelce bunu kavuracağız. Tam bir kavurma tadıyla kavurmamızı yiyeceğiz. Evet. Evet, şimdi gördüğünüz üzere bu rengi aldığımız zaman, yağlarımız bu rengi aldığı zaman etimizi hemen atıyoruz. Etimizi mühürleyeceğiz bu şekilde.
Çok fazla karıştırmıyorum. Hemen yaydım. Etimi yaydım. Güzelce bu şekilde mühürlüyorum. Şimdi tabii hayvanda eğer küspe falan yediyse o zaman tabii simsiyah oluyor. Biz onun için ne yapıyoruz? Etimizi mühürlüyoruz. Bu şekilde kızgın bir şekilde tavamıza attık. Etlerimizi mühürleyeceğiz. Sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet, bu şekilde attığım gibi hiç karıştırmadım. Bu şekilde böyle kaynatıyoruz. Yani kendi suyunu da hafiften saldı. Bu şekilde böyle mühürleyeceğiz bunu. Böyle sonra yavaş yavaş karıştıracağız. Et çok karışmayı sevmiyor çünkü. Bu şekilde bekleyeceğiz şimdi. Biraz suyunu çeksin diye. Evet, bu şekilde iyice sulandıktan sonra rengi de hafiften böyle beyaza dönünce ne yapıyoruz? Hemen bu şekilde karıştırıyoruz. Şöyle kenarlardan doğru alıp ortada topluyoruz etimizi. Bu şekilde karıştırıyoruz. Şimdi bu kendi suyuyla yavaş yavaş pişecek. Bunun kapağını kapatacağız. Bu şekilde kendi suyuyla kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Evet. Şimdi şöyle bir kontrol amaçlı açtık, baktık. Evet, şu anda tamamen kendi suyunu çekti. Hiç su ilave etmemiştik. Kendi suyunu çekti güzelce. Buraya geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Tereyağımızı atıyoruz içerisine. Tereyağımızı attık. Yani yağlı yapacağız bunu. Zaten kendi yağı da var. Güzelce tereyağını da şey yapacağız. Kavurma yağlı olur sevgili dostlarım. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya aman çok yağ attınız filan. Değil. Yani güzel olacak. Bu kavurma yağlı olur sevgili dostlar. Şimdi güzelce ne yapıyoruz? Yağımızın erimesi için şöyle karıştırıyoruz. Yavaş yavaş. Evet. Hafif hafif de altımızı hafif açtık. Tenceremizin altını hafif açtık. Güzelce yağımızı eriteceğiz. Evet. Evet, şu anda tereyağımız eridi. Soğanımızı ilave ediyoruz. Bu şekilde soğanımızı ilave ettik. Ardından sarımsaklarımızı, 6 diş sarımsağımızı ilave ettik. Evet. Şimdi burada soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Bu şekilde şöyle soğanlarımızı güzelce kavuracağız.
Yağın içerisinde mis gibi şöyle kokular yayılacak etrafa. Evet, soğanlarımızı pişire koyalım şimdi biz. Evet sevgili dostlar, şimdi soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı da güzelce bu şekilde kavurduk. Sonra ne yapıyoruz? Su ilave ediyoruz. Evet. Şimdi suyumuzu da ilave ettik. Ilık, sıcak su ilave ettim ben buna şimdi. Çünkü şeyimiz sıcak. Güzelce bu şekilde suyla kısık ateşte hafif hafif ne yapacağız? Bunu pişireceğiz. Şimdi hatta ben bir bardak daha ilave ediyorum bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bir bardak daha ilave ettim. Bu şekilde bunu kaynatacağız. Çok fazla karıştırmıyoruz bu şekilde. Kapağını da örteceğiz. Kısık ateşte bu güzel güzel pişecek etlerimiz. Sonra baharatlarını atıp altını kapatacağız. Evet sevgili dostlar, çok şahane bir kavurma yaptık şu anda. Şöyle suyunu çekti. Şöyle görebilirsiniz. Şu şekilde suyunu çektiği zaman tamamdır. Bu zaten tamamen yumuşattık bunu. Şimdi sevgili dostlarım, <clears throat> bazı etler sert olabiliyor. Mesela şimdi siz but eti istediniz kasaptan. Etleri tam tanımıyorsunuz. Size nuar eti verebilir. Nuar eti denk geldi veya başka sert bir et denk geldi. Pişmeyebilir etiniz. Yani kavurmada böyle şeyler yaşayabilirsiniz. O zaman su miktarını birazcık daha fazlalaştırmanız gerekiyor. Şimdi biz tam attığımız ölçüyle kavurmamızı icra ettik. Şimdi dilerseniz hemen tuzunu atıyorum ben. Şu şekilde. Evet. Evet. 1,5 tatlı kaşığı tuz attım. Karabiber. Hafif karabiber atıyorum. Şöyle. Böyle bir çay kaşığı kadar karabiber attım. Evet. Şimdi biz biraz kekiği seviyoruz aile olarak. Ailece kekiği seviyoruz. Onun için kekiğe biraz dokunacağım ben. Ama siz dilerseniz biraz daha az atabilirsiniz. Ben burada efendim 3 tatlı kaşığı kadar kekik kullandım. Yani biraz bol yaptım kekiğini. Taze kekik de atabilirsiniz. Atmayabilirsiniz de, onu da siz bilirsiniz. Biz biraz kekiği sevdiğimiz için dediğim gibi keki atıyoruz. Ama sadece tuz ve karabiber atarak da yemeğinizi çok lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz. Evet, şimdi dilerseniz servisine geçeceğiz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şu şekilde ilk önce patateslerimi şu şekilde şöyle bir hareketle koydum tabağıma. Evet.
Tabii siz neyle servis yapmak isterseniz o şekilde servisinizi dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz bu şekilde bir servis yapacağız şimdi. Altına lavaş da koyabilirsiniz. Pide ekmeği de koyabilirsiniz. Efendim. Şöyle bir yaklaşırsanız şu şekilde şöyle yumuşaklığını görebiliyorsunuz şu şekilde. Bakın şöyle yumuşacık. Şahane. Mükemmel bir kavurma. Evet. Şimdi yemeğimiz hazır. Maydanozlarımızı da üstüne koyduk. Taze kekik de koyabilirsiniz. Biraz önce bahsettiğim gibi. Şu şekilde şöyle koyduk. Bu şekilde servisimizi yapabilirsiniz. Efendim şimdiden deneyenlere afiyet bal şeker olsun. Sağlıklı günler diliyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın.